Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar, bugün Stumble Guys oynayacağız. Başlayalım. Ya şu is ismi, ismimizi değiştirmiyor abi ya. Ya güzel mi istiyor? Şey yapacağız. Hayır. Bak ne diyor ne diyor? Nematolog orto sohort namemus B dört on iki Characters long. Neyse anlamadım. Şey yapalım. Bir dakika. O. Ya of ya. Bir yapmıyorum. Allah belasını versin. Telefon bir kasıyor bak böyle oluyor bak. Başlayalım. Bugün bir tane Suriyeli gördüm. Bir söyledim ona. Hele görseniz çok güzel. Şöyle alalım. Bak böyle gidiyor, böyle oluyor, böyle oluyor. E böyle oluyor, böyle oluyor. Bak bir tane klasiği verdi bak. Bak beni ittirmeyin. Bak beni ittirmeyin bak kardeşim bak. Allah belanı versin. Ya. Ya millet gidiyor. Evet, çerez mayonez, ketçap mayonez, turşu mayonez. Oh, adamlar geldi kaçma. Bak bir de yapıyorum bak. Böyle gidiyor, böyle oluyor, böyle oluyor. Habere böyle oluyor, böyle oluyor. Ya sesini açtık. Oğlum bak. Like de sizi çarpırım ben size şimdi. Aa dur baby. Bak bakmayın oğlum. Tamam baby, hallettim. <laughs> Ya senin ben vereceğin haritayı var ya. Lan. Biliyor musun? Bu arada benim bak manyaklara bak abi ya. Ya. Mükemmel. Bak beni delirtmeyin bak beni. Ya oğlum adamlar gitti haksızlık. Oo adam gitti gitti benden. Bu maçta var soruşturma başlasın. Zıplıyorum. Adamı geç mükemmel. Hadi gel. Of uçuyorduk ya. Çok iyi oldu. Bak, bak iki tane bomba bak. İki tane bomba bak. Abi. Senin ben anneni, babanı, teyzeni, amcanı, babaannenin babaannesini, annenin annesini, babasının babasını, dedeni, öz babanı, öz anneni, öz teyzeni, öz babanı. E şimdi ne oldu bunları aldım ben anlamıyorum ya. Ya abi. Popo popo terledi ya. Hadi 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 hadi.
Oğlum bak. Biliyorum bu blokları izlemediğini. Abone olmuyorsun, like atmıyorsun. Hemen abone ol, like at. Söylüyorum da işte bunları like at, like abone yapmayanlara söylüyorum. Oğlum o, oyunun grafiği bayağı iyi olmuş ya. Koş abi koş. Birinciyiz abi. Abi. Gel abi. Birinciyiz abi, koş. Koş. Birinciyiz Baba Pro. Baba Pro. Baba Pro Çınar. Adam beni geçti. Adam beni geçti. Allah kahretsin. E hadi ama artık hadi yani. Baksana sal salak geçemiyor. Oh yok, salak geçemedi. <laughs> Arığı geçemedi, aş eşek arısı ya. Bye. Aşağı. Aşağı lütfen. Orada giriniz. Üstte V I P'ler, altta çöpçüler. Anladınız mı? Yo ben nasıl bitireyim burayı? Şu grafiğe bak lan. Uy. Abi zıplasana. Mükemmel. Allah. Allahu Ekber. Bunu satayım. Kiss or slap. Bir daha diyorum. Kiss or Kiss or slap. Kiss or slap. Anladın mı? Belki yaparız. He fıstık. Şaka yapıyorum tabii ki oğlum, manyak mıyım ben? Ama sizi fırlayanları var sizin ben.
Hayret, benim en sevdiğim haritalardan biri geldi abi. Baby. <gasps> Allah kahretsin. Gel lan buraya. Orada <laughs> ölüyordum oğlum. Nasıl diyeyim? Oo. Uy buga bak lan. Çok iyi hile yaptım. <gasps> Ya zıplayacaktım. Gel sen gel sen gel. Ölseydi be. Oy. Bir daha. Uy. Bak hilelere bak, bizim hilelere. Bir daha. Oğlum olmadı ya. Nasıl diyeyim? Dikenli gelmiş. Ben normalde sanıyorum. Allah ne geldi bak şimdi bak. Uy. Gel abi. <laughs> Oh hayır ya. Ah be Çınar be. on dakika olmuş. Neler oldu son dakika. Ya sen hapishanede yatmışsan otuz sene, Allah belasını versin seni be. Lan. Baksana. Hadi ben bir şey istemiyorum ben. Şimdi ben üçüncü emoji, of felaket. Fıstık. Fıstığım benim. Fıstık fıstık. Baby. Şaşaşat. Baby. Baby. Allah oğlum. Bakmayın lan bildirimlerime. Tık boy, tık boy. Tık boy. İnşallah edit yaparım, kes, keserim buraları. Sonra gelin benim evimi bulun o.
Ses yok hiç. Hangisi ne? Oğlum biraz zaman geçsin ya. Çok uzun geçsin. Uzun geçsin bir dakika. Abi bak Barbie diyor ya. Ne yapayım ben Barbie şimdi? O değil mi? Bugün ben eve şey yapacağım belli. Ev, ev, evde şey yapacağım. Çok kasıyor. Allah belasını versin, telefon bir kasıyor var ya. Nereye gideceğim oğlum ben? Allah belanı versin köpek seni, Allah belanı versin be. Ya. Satayım öldüm. Hadi. Hemen koş. <laughs> Nereye gideceğim ben? Ee? Yavrum ben buraya boşuna mı geldim? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Bıktım vallahi bıktım oğlum ben, anladın senin. Dans lan ne dans ediyorsun? on dört dakika olmuş beyler. Bayanlar. Zaten yoktur da bayan. Belki vardır bilmiyorum. Bakalım kim bana istek atmış. Kadir Eagle. Kadir istedi kabul ettim. Paşacık benim. Paşa Kadir. Paşa. Başlayalım. Bak. Böyle neyse yapmayacağım onu artık. Sağın götüm var ya o kadar çok terledi ki bilemezsiniz. Çok terledi. Yine aynısı. Dondu ben oğlum. Dondu bende. Oğlum. Aa, kandırmış bana oyun. Çınar Tofaş, Tofaş, Tofaş. E, yan yan veren çikolata bizi sağ solar.
Drift çıkıyor sen mübarek gün. Ya. <laughs> Ya oğlum ya. Koş koş. Ya. Koş son. <laughs> Yazık lan bunları. Vallahi ödül çocuklara. Hadi benden size bir kıyak. Lan niye ne kıyı yapıyor sen de be? Adamlar öldü zaten. Sanki adamları yemek ısmarlayacağım ha. Bu arada ev, evimi temizlemek isteyenler varsa ismimi yazsın. Şaka yapıyorum oğlum ya. Adamlar gitti, koş. Bak beni ittirmeyin bakın. İttirin bunları bakayım, ittirin. Oh. Onu satayım ya. <laughs> Koş lan. Abi koş. Abi koş abi. Koş. Koş. Yeah baby. Bak çıkıyor, bıyıklarım çıkıyor. YouTube'unuz ergenliğe giriyor artık. Bak bak beni ittirmeyin bakın. Bak beni ittirme abi bak. Abi oh ya. Hadi bitir burada, bay bay. Bir dakika durun. Hayır dur oğlum sana bak, yüzümü beğenmiyorsun ha. Yürü git sen çarparım şimdi.